Firmanızın bu alandaki tasarım ve yapım süreçlerini nasıl yönetiyorsunuz?
Firmamızın tasarım süreçlerini ilk önce müşterinin neler talep ettiği ile alakalı buradaki mimar arkadaşlarımız müşteriyle iletişime geçiyorlar. Müşterinin bizden istemiş olduğu bilgiler doğrultusunda biz kağıda aktarıyoruz. Düşüncelerini alıyoruz ve sonra tekrardan müşterimize sunuyoruz. Müşterinin üzerinde değişiklik yapması gereken bir durum söz konusu ise tekrardan renovasyona geçiyoruz.
Norm Construction olarak gelecek beş yıl içerisindeki hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimizden bir tanesi iki bin yirmi dört yılında yapmış olduğumuz Amerika'da firmamızı konumlandırmaktı ve bunu hayata geçirdik, gerçekleştirdik ve bu Amerika pazarında, dünya pazarında global markalara daha fazla hizmet etmek. Bu hizmetlerden örnek verecek olursak Rolex, Louis Vuitton, Ralph Lauren gibi bu tarz önde gelen markaları daha fazla portföyümüze katmak amaçlı ve dünyada biliyorsunuz perakende sektöründe uçsuz bucaksız bir alan olduğu için ve günümüzde insanların daha fazla giyime, lükse, luxury'e düşkün olduğu için biz elimizden geldiği kadar dünya pazarında Norm Construction'ı duyurmak için Amerika'daki firmayı konumlandırdık. Dolayısıyla hem Amerika pazarını hem Avrupa pazarını daha güçlü hale getirmek adına ilerleyen dönemlerde de Amerika'dan sonra İngiltere'de de firmayı konumlandırmak istiyoruz. Bunu da başaracağımızı da düşünüyorum.